Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 9 farklı şey yapacağız. Abi videoya geçince videoyu beğenmeyi, like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beni çok mutlu edersiniz. Mesela arkadaşlar burada görmüş olduğunuz crafting table'ımız var ve görmüş olduğunuz gibi yapılışlar burada hepsinin var. Bunları yapacağız ve bakalım içlerinden neler çıkacak. Daha kısa anlatmak gerekirse videoya geçelim, biz direkt yapalım. Daha rahat anlayacaksınız. Mesela buraya geldik. Şöyle ortaya bir tane sandık koymak şartıyla bunu koyduk ve işte burada. Evet bakın işte burada bir şey oluştu. Ve içinde galiba bir büyücü var. Hey büyücü selam. Nasılsın? İyi misin? Şu sandığını alayım. Oo evet benim kılıcım yoktu. Evimden kılıcımı almam gerekecek. Yoksa bu beni öldürecek. Dur bakalım büyücü reis. Dur sana da bir çözüm bulacağız. Evime ben bir gideyim. Tamamdır, kılıcımı alayım şuradan. Şöyle açalım. Evet tamamdır, zırhlarım da var. Yemeğim de var. Oo mis gibi onlara 5 yıldız. Tamam şimdi şunu yiyelim, ondan sonra şu büyücüyü öldürelim. Bu şekilde bir sürü şey çıkacak. Hop öl be. Öl. Öl artık. Öl artık. İksir içmeyi bırak da öl lütfen. Baksanıza ne kadar iksir içti. Oo bayağı bu büyücü beni zorladı. Böyle şeyler yapacağız. Ama senin ölmen lazım artık. Oo kaç tane iksir var? Evet tamamdır, bir tane öldürdü. Neyse ilk görev başarı tamamdır. Oo burada değişik blok da oldu ayrıca. Bu şekilde diğerlerini de yapmaya çalışacağız. Mesela burada ne var? Sandstone var. Bakalım sandstone'dan neler yapılabiliyor. Onu birazcık daha ileri yapayım o zaman. Şöyle crafting table'ımızı alalım. Hop sandstone'dan yapacağız şimdi. Bakalım bundan ne yapabiliriz. Hop yaptım. Oo! Bundan ne çıkacak? Mesela bundan hiçbir şey çıkmadı. Sandık var. Oha! Sandığa bakın be. Tuzakmış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tuzakmış mesela, öldü. Bazı eşyaları patladı, bazılarını kurtardı. Neyse devam edelim bakalım. Hop mesela craft table'larım gitti. Neyse craft table alırız bakalım. Bundan ne çıkacak? Hop şöyle. Aa şurada var craft table bir tane. Orada yapalım gene. Craft table'ı alayım buradan. Tüh be. Vallahi hiç şey düşünmemiştim öyle bir şey olabileceğini. Şimdi şuradan alalım. Daha bir yere gidelim tekrardan. Bir tane sonra craft table yaparız en kötü. Şimdi bunun yapılışı böyle miydi yoksa tam mı tersiydi? Evet tam tersi. O zaman şöyle hepsinin yerini değiştireyim. Hop tamam evet tamamdır yaptık. Oo, işte bu güzel bir şey. Tamamdır bu bayağı hoşuma gitti. Buna tuzak olamaz. Oo. Aa bir dakika ya. Oo, zombi çıktı bundan da ya. Sandığı açar açmaz zombi çıktı. Hey gel buraya bakayım zombi. Seni öldüreceğim, o eşyaları da alacağım. Tamamdır, o zombiyi aşağı aldığımıza göre biz yukarı çıkabiliriz. Haydi görüşürüz zombi reis. Bir dakika, bir daha açarsam bir daha mı şimdi çıkar buradan zombi? Bir tane ben eşik golden apple yiyeyim. Ne olur olmaz şunu da giyeyim. Yok bir daha, evet bir daha çıkıyor. Tamamdır, bu sandık demek ki lanetli.
Şöyle şurla şu zırhı değiştireyim, tamamdır. Şimdi zaten beni öldüremiyorlar artık, çıksa da bir şey olmaz. Şöyle hop, evet tamamdır. Tek tek atıyorum, hop artık ölmeyeceğiz. Şunları dağıt artık, bu eşyalar güçsüz. Şunları yukarı, şunları aşağıya. Oo baksana bayağı güçlendi. Aha, gel vur bana bakayım ne olacak. Hop görüşmek üzere. Oha bayağı iyiymiş bu. Neyse şimdi kalan yerlerden devam edelim. Bakın bunu yaptık. Sırada böyle bir şey var. Bunu yapalım o zaman. Şurada bir crafting table'ımız var. Onu alalım. Baltamız var zaten artık. Tek atan balta dönemde. Evet tamamdır. Şöyle şunu kullanmayız herhalde. Bunu yukarı atalım. Tamamdır. Bunu alalım aşağıya. Şunu da alalım. Şu crafting table'ı da. Hop tamamdır. Güzel. Bayağı iyiyiz şu an. Çok mutlu oldum valla. Devam edelim bakalım yapmaya. Ne çıkacak? Allah şu crafting table'ı alalım. Bir tane köylü şeyi çıktı burada. Ve içinde köylü var galiba. Ne haber köylü? Hiçbir şey yok burada. Sadece sen mi varsın? Neyse şuradan alalım da biraz crafting table yaparız. Tamamdır, aldım bayağı bir. Hop şöyle crafting table yapalım. 12 tane güzel. Şimdi gelelim kaldığımız yerden devam edelim bakalım. Başka nelerimiz varmış. Şimdi buna baktık. Oo, bunu alalım bakalım. Bundan ne çıkacak? Vallahi çok güzel şeyler varmış burada. Şöyle deneyelim bakalım. Hop tamam, orta bir tane bundan ne çıktı? Evet bir tane bundan çıktı ve spawner var orada. He, tamam şöyle bir tane şuraya blok koyayım. Bana vursanız ölüyorsun. Oo, hem de bu ende gidiyor. Vay be, ne spawnermış böyle. Allah! Bir dakika. Hey, bunlar nereden doğuyor? Ha, kırdığım için doğdular, anladım. Vallahi bilmiyorum, enteresan, gitmem şu an ende. İhtiyacım yok herhalde. Gitmeyeceğim. Devam edelim bakalım. Bir dakika. Oo, tamam o zaman bunu alalım bakalım. Bundan ne çıkacak? Şöyle şuraya yapalım da. Hop nereye yapsın? Şöyle şuraya yapayım. Hop tamam. Şöyle ve böyle hop bakalım bundan ne çıktı? Bir tane blok koyayım şöyle. Aa, ne haber Blaze? Güzel. Bakalım. Oo, full Blaze rodlar var. Tamam bu da güzelmiş. Gidelim bakalım başka ne varmış burada. Şimdi bunu açtık. Bundayız. Obsidianler dışa, devam içe. Tamamdır, aslında bütün eşyalar bende varmış. Yo, endstone yoktu bende. Şöyle hop hop ve hop. Tamamdır, bunu da yaptık. Nereye yapıldı? O buraya yapılmış. Bakalım burada ne var? Aa, ne haber şalkır? Öl bakayım sen. Hop sen de öl. Tamamdır. Burada bir şalkır var. Oo, elytra falan vermiş. Devam edelim bakalım. Güzel şeyler çıktı. Sonlara doğru yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Tamam. Dışlara altınlar, içlere şeyler. Hemen bunu da yapalım o zaman. Hop. Şöyle şuraya yapayım bunu da. Hop tamamdır. Dışlara altınlar, içlere bundan. Hop umarım yapabilirim bunu. Evet tamamdır. Oo, Bundan Piglin evi çıktı. Nerede Piglin'cim? Görüşürüz. Bayağı bir Ender Pearl var burada da. Neyse, şimdi sonuncusu yapacağız bakalım. Sonuncusu nasıl olacak? Sonuncusu beni korkutuyor açıkçası. Çünkü bu Warden'la alakalı bir şey sanki. Warden'ı biliyorsunuzdur zaten. Bu beni harbiden tedirgin ediyor. Bir tane eşlik Golden Apple yiyeyim şimdiden. Ne olur ne olmaz. Şöyle yapalım bakalım şimdiden bir tane. Dışı bunlardan. Hop, işte bundan ve yaptık. Evet, şimdi inşallah Warden yoktur. Warden. Merhaba. Oo, bana mı vuracaksın? Hey. Oyunumu karartma lütfen. Oo. Öl bakalım. 3 vuruşta Warden'ı öldürdük. Oo. Çıkan eşyalara bakın. Mükemmel. Harbiden bayağı iyi eşyalar çıktı. Galiba bütün yapıların hepsini yapmayı başardık ve mükemmel eşyalarımız oldu. Bu arada orada birkaç tane eşya vardı. Onları merak ettim. Bir dakika. Şu eşya ne? Bu eşya ne? Ve bu eşya ne? Bir merak ettim bunları bakalım. Ne diyor burada mesela? Talk sensör diyor. Ne işe yarıyor bu? Ne oluyor burada? Allah Allah, bir şeyler böyle gidip gidip gidiyor. Sanki içeride bir tane daha vardı bundan. Böyle şurada bir şey var. Aa, burada var zaten. Oo, burada da bir şey varmış. Şunu da alalım bakalım. Hangisi daha hızlı kırıyor? Allah Allah, hepsi aynı anda mı kırıyor bunların? Bu mu? Yo, harbiden hangisi daha hızlı kırıyor bunu? Neyse, kıralım bakalım. Şöyle bir şeyle kıralım. Hadi kırıl kırıl. Aa, gitti. Seni neyle kırıyoruz? Hop, seni her şeyi kırabiliyoruz galiba. Bir dakika. Yok, hepsi aynı hızda kırıyor seni. Sen gel bakalım. Aa, sen de gittin. Şunları kırıyor. Aa, hepsi gidiyor. Bunların hiçbiri ele gelmiyor ki. Allah Allah. XP gidiyor sadece bunlardan. Anlamadım. Çok enteresan bloklar var ama neyse. Yapacak bir şey yok. Keşke bunu buraya koymasaydım. Birkaç şey daha almıştım. Müzik diski. Aa, takacak bir şey yok. Ve bir tane şark klasik bir şey var. Az önce kırdıklarından birisi değil mi bu? Neyse, güzel şeyler çıktı sonuç olarak. Başka yapmadığımız bir şey var mı? Bir kontrol edelim. Yaptık, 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 yaptık. Yaptık, yaptık, yaptık. Yaptık ve yaptık. Tamamdır. Çıkan şu eşyaların güzelliklerine bakın. Bana vuran direkt ölüyor. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle daha çok isterseniz video tavlara bir like atmayı unutmayın. Başka türlü görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Didn't even get to cross.